Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. GYM SMULATOR kaldığı yerden devam ediyor. Takip edip beğenirsen şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Direkt başlıyoruz arkadaşlar. Devam etle. En son havuz... Lan Allah Allah. Ne sabah olmuş. Direkt dükkan açalım bari. Ne zaman kaydetsek arkadaş evde şey oluyor ya. Evde kaydediyoruz. Burada doğuyoruz. Evet, havuzumuzu açmıştık. Doldurduk. Paramızı bitirdik. Burada bir duş ve bir soyunma odası ve bir dolabımız var. Köpek sen burada durmasan daha iyi olacak. Gel benimle. Gel benimle, gel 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 gel. Gel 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 gel. Affedersiniz. Sen şunu şey yaptın mı? Otur burada. Bekle, tamam mı? Müşteriler gelecek birazdan. Şimdi biraz malzeme alayım ben ya. Gene sahip çık, tamam. Elemanlar birazdan gelir. Hoş geldiniz. Burada bir dolduralım, bir dolduralım. Dolduralım. Bir tane su. Bey neredeydi? Proteinler. What is this? Atıştırmalık. BCA, cheesecake. Su. Gazoz. Okey. Aa, dolabı dolduracağız. Gazoz al. Proteinli süt al. Cheesecake al. Bir daha cheesecake al. Atıştırmalık da al. Dolabı dolduralım. İçecek biraz daha alalım ya. Protein shot. Bu neymiş? Antrenman öncesi takviye. Alın da sporcularımız gelişsin. Hanımefendi fiziğiniz gayet iyi. Şu spor salonunda mı çalışıyorsunuz? Şu spor salonunda zayıflayabilirsiniz beyefendi. Burası ne? Benim mekan. Tamam. Dolduralım. Hala müşteri gelmedi ya. Daha saat 9'da açılış galiba. Abi doldur. Ha. Ulan hepsini alıyoruz da dolduramıyoruz ki. Lan bunları aldık da bunlardan bir sürü var ya. Dolduramıyoruz da fullleyemiyoruz. Yani hep farklı farklı şeylerden alacağız demek ki. Tamam, idare edin o zaman ya. Kardeşim sen kayıt olmuş muydun? Hop, müşteriler gelmiş. Hadi bakalım. Geldim geldim. Lan hemen herkes yapmışsınız ha. Merhaba. VIP tabii ki de. Havuzumuz da var. Havuzumuzu da kullanmak ister misiniz yani? Evet. Buyurun. VIP mi? Tabii ki de. Tabii ki de. Buyurun. Buyurun efendim. Güvenlik. Eleman işi ne durumda? Yeni eleman alabiliriz. Furkan abiye de emir vermek istemiyorum yani. Eleman olarak almak da ayıp olur yani.
Burayı işten atalım. Temizlikçi bir tane daha alalım, yetmez çünkü. 4 hızı var bunun. Bunu alalım. Hanımefendi hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun hanımefendi. İnşallah. Hoş geldiniz. Evet. Oğlum içimden geçmeyin lan, aklımı aldınız. Yeter. Biraz sıktık. Bana bak, gözünü dört aç. Mekanı büyüttük. Ona göre her yere yetişmen lazım. İnşa aracı. Aa bak. Biraz daha şundan var. Böyle çitleyelim. Böyle çalışın işte. Oh. Oh, balıklama da atlıyorsunuz. Mis. Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Ha, dinleniyorsun ha? Biz de bir girsek kendi havuzumuza giremiyoruz be. Evet efendim, maşallah maşallah. Gayet gayet iyisiniz efendim. Gayet iyisiniz. Bizim öbür temizlikçi abla nerede ya? Hanımefendi abla. Hanımefendi diyecektim, ağzım dönmedi. Kardeşim ne standartı ya? Ne standartı? Buyurun. Aa, bak VIP ya. Artık burası VIP spor salonu arkadaşlar. Orada bir kokarca görüyorum. Sen misin? Terledim, pis koktun. Oğlum sen hayırdır üst başla? Yürü. Şerefsiz. Burası VIP abi. Adını kirletmeyin buranın ya. Bak abla çalışıyor, sen yatıyorsun kardeşim bak. Neyse hadi. Evet evet, hareketi gayet doğru yapıyorsunuz. Gayet bakayım. Zıplayamıyoruz ki bunda. Evet bakayım. Buradan da girebilir miyim? Buradan gireyim. Yok. Tamam. Gayet gayet güzel. Gayet başarılı bir hareket bu. Gayet beğendim. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim o ellerini kapalı tutacaksın kardeşim bak. Bak. Buradan tut. Tamam. Bütün yükü bana veriyorsun yalnız ha. Altıma şey sıçacaktım az daha. Ay. Oğlum kıyafetle çalışmak yok demedim mi lan sana? Ha? Yavşak. Bak. Bak bir tane de bu var bak. Şş, sen ne yapıyorsun? Spor salonuna mı gidiyorsun sen böyle bu halde? Çıkıyorsundur inşallah ha. Bak şunu takip et. Güvenlik. Takip et şunu. Alete bin diyen şapla at, tamam mı? Ha, aferin. Bakayım. Tamam çıktı. Çıktı, sıkıntı yok, çıktı. Ablacığım hoş geldin. Ben buranın patronuyum, evet. Mekanın sahibiyim. Makine dolu zaten, güzel. Güzel. Böyle güzel tamir edelim.
Oh oh. Allah'ım ne güzel yerler burası. İyi ki mekan açmışım. Hop orada bir koku var. Koku var. Hop müşteri gelmiş. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop. Ablacım standart hadi sana tamam da yani. Neyse. Gel kardeşim buyur. VIP. Allah'tan VIP'sin ha. Bundan sonra küçük üye almayacağım abi. Standart minimum artık yani. Daha ufağını almayacağım. Oğlum orada bir koku var. Oğlum önce bir duş al duş. İt herif. Leş gibi kokuttum mekanı. Temizlikçi yetmiyor mu lan yoksa? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Allah Allah. Keşke şunu yanımıza alabilsek deodorantı ya. Mekanı leş gibi kokutu. VIP mekan burası ya. Oğlum böyle çıplak gezme bak. Şaplığa yersin ha. Şaplığa yersin ha. Şşş. Bana bak. Ne artist artist yürüyorsun lan sen? Canımı sıkma. <clears throat> Kıyafeti. Dayı bir geç, bir geç. Çabuk geç, çabuk geç. Kokuyor leş gibi. Bana bak seni bir daha burada kıyafetle görmeyeceğim tamam mı? Seni aklıma kazıdım orada oynuyordun orada kendi kendine. Dışarıdayken şaplığa vuracaksın ki buna. Bak şimdi bu nereye gidiyor? Bana bak. Sakın. Bak sakın o hatayı yapma tamam mı? Aferin, aferin. Ne oluyor? Aa, güvenlik çalışıyor hadi bakalım. Güvenlik çalışıyor. Aa sen şimdi naneyi yemedin mi? Havuza kıyafetle mi girdin havuza ha? Yavşak. Yürü. Parayı bırak da git. Parayı bırak bak. 200 dolar bırakacaksın sen. Bıraktı mı lan? 10 GM diyor lan. 10 mu bıraktılar? Dur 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 dur. Hanımefendiler geçin. Hanımefendiler geçin. Ben vuracaktım ya. Denk getiremedim ki. Adama vuruyordum az kalsın. Hop hoş geldiniz efendim. Buyurun. Buyursunlar. VIP mi? Standart. Hadi neyse. Devam et. Standart. Hadi bak. Hadi neyse. Hadi geç. Geç geç geç. Sen. Standart. Oğlum bu ne oğlum? Ne standartı ya? Burayı temizledin şunu almadın ya. Koku var. Leş gibi kokuttular. Oğlum bok gibi koktunuz ya. Harbiden bok gibi koktunuz ya. Ha, buradasın buradan ses geliyor lan. Köpek. Oğlum çekil lan. Allah Allah. Bak yine geldi bu. Bu yine geldi.
Aferin, akıllanmış ama bak akıllanmış. Akıllanmış. Köteyi yiyince akıllanıyorlar. Başka var mı lan? Kıyafette spor yapan. Yok, tamam. Şimdi buraya bir şey daha koyabilirim. Şundan bir tane daha şuraya koyabilirim bence. Yanına hemen. Şundan aynısından. Mekan çok boş gözüküyor. Daha buraları da dolduracağız ya. Buraya ne koyacağımı da bilmiyorum ama. Ne koysam kötü durur yani. Biraz geniş olsun istedim şöyle. Ferah olsun. Çok insan geçiyor çünkü. Ama para basmak için de şart yani. Evet. Mağaza diyelim. Televizyon var la. Televizyon mu alsak? Aa, aldık gibi lan bir tane televizyon. Bakayım çalışıyor mu? Televizyonu niye açmadın sen? Ha, bu açılmıyor mu? Dolduralım. Aferin bak bu karı öğrenmeye başlamış ha. Karı öğrenmeye başlamış. Hoppa ben geldim. Buyurun. Buyursunlar efendim. VIP tabii ki de. <laughs> Başımın gözüm beraber. Gel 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 gel. Ya VIP ile başladık hanımefendi. Standarta geçtiniz hemen. Hadi gel hadi gel. Başka var mı? Oğlum. Baba baba lava bak, lava orada bak. Görüyor musun burayı? Yavşak seni. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Neyse şimdi bu ben bunu tokatlarım, bu büyür gider şeye dönüşür. Rak olur gelir anasını satayım, döver bizi burada ya. Burası neymiş? Oo, başka koyabiliyoruz mu bir şey? Koyamıyoruz galiba. Bu nedir peki? Aa, cam tavan yapabiliyoruz ha. Taş tavan ne abi? Oba baba. Bir algıladı algıladı, bir şey algıladı o. Abi cam tavan. Abi resepsiyonda artık yani bir standartı ne çıkmamız lazım. Vakti geldi. Şöyle bir mekanın şeyi olsun yani. Bak. Koko koko koka koko yavşıyor millete it oğlu. Bak. Ya bak seni akıllanmıyorsun sen değil mi? Akıllanmıyorsun sen değil mi? Üstünü başını giymeden geliyorum buraya. Beleş.
Görüyorsunuz değil mi? Sen kalk oradan, kalk. Kalk. Kalk kalk. Kalk bir kalk. Bırak onu. Allah kar lan, refleks ya. Kusura bakma birader. Gel buraya gel. Senin yüzünden adama vurdum. Senin yüzünden. Senin yüzünden adama vurdum. İt. Hoppa. Efendim buyurun. Hoş geldiniz. Tabii ki de efendim, tabii. Tabii. <laughs> Manyağa bak. Gel. Standart. Hadi neyse. Yani şu resepsiyonu görüyorsun değil mi hanımefendi? Resepsiyonu görüyorsun değil mi? Standart. Buyurun. Buyursunlar. Hayret bir şey ya. Ne var lan? Standart diyorsun bir de. Geç. Geç. Ah. İndir onu. Aferin. Bak üstüyle başıyla spor yapanı yakarım. Bak. Daha cümlem bitmeden adam geldi burada, neyse. Çok fazla üstü tişört şeyli var. Bu da öyle koşuyor. Belki durumları yoktur. Yani salonu verecek parayı buluyorlar ama şeye verecek parayı bulamıyorlar belki. Yadırgamamak lazım. Yapacak bir şey yok. Kaç tane people'ımız var bakayım? Üye listesi. 69 üyemiz var. Günde 10.000 dolara bıraksa. Güzel para. Becerebilirsek güzel. Ama 69 kişi de burada daha fazla kişi var lan. Kaçak mı giriyor oğlum yarısı? Güvenlik. İşini doğru yap lan. Aha. Buraya da bir şeyler koyabiliriz. Hemen yeni... Koş güvenlik koş. Koş. Yeni üye kaydı yapacağım. Evet. Mağaza diyelim. Oradan. Ekstralar diyelim. Boş ver. Boyalar. Boş ver. Döşeme. Televizyon koyduk. Yazılardan biraz alalım. Havuza döşemeci. Bunlardan da. Efendim buyurun, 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 buyurun. Ne istediniz? VIP. Tabii ki, tabii ki. Geçin efendim, sıradaki gelsin. VIP. Fotoğrafın yok senin kardeş. Caroline diyorsun, sen erkeksin. Nasıl olacak o iş? Neyse paranı alır. Ben parana bakarım ha. Ben senin parana bakarım. Das kafa. Efendim. Hoş geldiniz. Ailemize hoş geldiniz. Sen sıra mı kaynattın? Senin gözüm üstünde ha. Sanki sırayı kaynattın gibi geldi bana. Buralara göz kulak ol. Bak buralara koymak lazım. Decoration. Şöyle. Ya yapma yarısı şey olacak bunun ya. Bana da koyulmuyor. Oraya bunu havuza koyalım. Tamam. Allah'tan düz yapıştırdık ha. Tamir et onu. O ne lan? Öyle mi düzdü lan? Aynen.
Burada bekleyen yok. Yazıları da şöyle içeri asalım. Gel. Lan buralarda çok var ya. Şöyle. Güzel. Güzel. Mekanı iyi. Geldim kardeşim, geldim. Bak bir sürü şey astım. Standart diyorsun hala. Sen demin iyi olmadın mı lan? Neyse geç. <clears throat> Geç. Hoş geldiniz. Devam. Gel. Başka? Yok. Oğlum iyi para kazanmaya başladık ha. Oğlum dışarıda kar var salak herif. O son. Reklam verirsek mi acaba? Reklam verelim, biraz eleman gelsin. Şuraya ver. Şuraya da ver. Abuna da ver. Abuna da ver. Bas abi bas. Reklama bas. Bas buna, bas buna da ver. Reklama çalışacağız. Spor salonu. Oğlum 1 diyor 2 diyor lan. Yatak. Ha, spa ve sauna. Tamam. Birer tane. O ne lan? Oo. Şöyle bir. Ha, ikisi 10.000 tanesi. Neyse bir tane koyduk değil mi? Spa koyalım bir tane de. Oğlum. Biri 4000 ise ikisi nasıl 10.000'ler oluyor lan? Dolandırıcı herifler. Allah'ım ya. Harbi kazıklıyorlar ya. Dur bakayım. Vay, masözlü falan. Oğlum sen nerede spa'ya girdin hemen 2 dakikada, daha yeni açtın. Nasıl oldu lan bu böyle? Aa, kapıyı kapattık iyi mi? Adamın da günahını aldık. Tüh, neyse. Dur dur hemen girme oraya, bir çıkar alayım onu oradan ya. Bir de bir dakika buraya koyduk da burası bu kadınlar şeyine yok mu yani? Sadece erkeklere mi var? Pompa koyduk da. Abi müşteri müşteridir. Müşteri müşteridir abi.
Ablacığım hadi bir seferlik olsun. Günlük yani. Günde bir kerelik olsun ama daha fazla yok. Hani şimdi ekmek anladın mı? Müşteri yani sonuçta. Parası ona yetiyordur yani. Ne yapsın? Arada bir tane olur öyle. Arada bir tane dedik ama hadi aynı sıradaydınız. Hadi aynı sıradaydınız, tamam mı? Ablacığım duşa gittiğini tahmin ediyorum ama yine de ben bir yardımcı olayım biraz sana. Gidene kadar en azından müşteriler zehirlenip ölmesin. Mağaza. Ha erkek. Oo okey. Tamam. Ama sauna mı bir tane koymuştuk? Şu olsun. Oğlum bir de 10.000 lira mı verdik ya? Ne salakça bir şey bu. Neyse kadınları da yapalım. Kadınlar da spa'yı sever. İki tane de buraya koyduk. Tamam ama şimdi de bir ağzına koyarım şimdi yumruğa. Ama şeyde kaldı, arkada kaldı. Sen de gel. Bunu da yerlerinizi değiştireceğiz mecbur. Şöyle koyacağız. İnşallah dikizlemezler. Şöyle koyarsak. İyi. Böyle olur. Burada bak kadın rahatsız olmuş, gördün mü? Benim ha koyarım ha it. Elim ayağım dedi bak sinirden. Salakları yine bir değiştireyim ya. Dükkan. Şunu al buradan. Bunu da al. Yolu kapatmasın.
Kapıyı kapatın lan bari. 2 ondan 2 ondan, evet. Burada da 2 ondan 2 ondan. Aa, buraya 2 tane olmamış. Tamam, biraz daha para kazanıp kasalım. Abi mekan çok iyi oldu be. O salonun reklamımız nerede? Yenen binasında cinmiş lan o. Cin mekanında şeyimiz var. Yemek yiyor mu oğlum ya? Neyse. Evet, biraz parayı hızlı kazanmamız lazım. Bak mı lan? Hanımefendi yani keşke üstünüze bir şeyler giyseydiniz. Havlu mavlu versek ya. Oğlum. Kıyafetle spor yapmayın demedim mi ben size? Parayı ver. Parayı ver. Çıkmadan parayı ver. Heh. Aferin. Aferin. Uf, yoruldum ya vallahi billahi. O salonda işletmek harbi zor iş ya. Vallahi bak. Şöyle mekanıma bir bakayım bir. Allah'ım ya. Neydi ne oldu bak. Neydi ne oldu? İşte. Yalnız bize bir tane tamirci lazım. Aha, tamirci sadece bir tane alınabiliyor. Hiç iyi olmadı. Temizlikçi iyi de tamirci de lazım yani. Bu enayi hepsine yetişemeyecek büyük ihtimal ama. Bozalana kadar kullansınlar. Oğlum Victoria's Secret mi çekiyoruz lan burada? Hanımefendi böyle çıkarsanız üşütürsünüz, ben size söyleyeyim yani. Üşütme. Pardon pardon el alışkanlığı. Hay Allah kahretmesin. Kadını yanlışlıkla şapla attık. Selülitiniz var hanımefendi sizin. Hanımefendi sizin de maşallah hiçbir şeyiniz yok. Devam edin. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. O ne lan? Oha oğlum ne biçim maaş veriyorum lan ben. Hepsi bastı gitti. Bak şimdi. Ya fazla mesai falan yok mu sizde ya? Allah Allah. Geliyor, geliyor beyefendi, geliyor. Allah'ım yarabbim. Geliyor kardeşim. 2 dakika bekle. Bari şunları hazırlayıp git. Buyur kardeşim. Mekan kapanıyor arkadaşlar. Mekan kapanıyor arkadaşlar, evet.
Siz niye oradasınız lan hala? Onların parasını vermiyoruz herhalde. Onlar şey yapışık oraya herhalde. Bir de nereye yaptılar ya? Temiz. Interesting, very interesting yani. Oğlum nereye pislettiniz lan? Aha. Hava kararıyor. Bunlar hala burada. Şimdi ben mekanı üstlerine kapatacağım. Bak 10 dakikamız kaldı. 10 dakika sonra kapanıyoruz. Tamam. Burası çok parlak lan. Bu niye böyle parlak ya burası? Onun dumanından bu kadar ışık mı gelir? Ne var içeride ya? Salih Amel. Salih Amel var herhalde. Kanka para yetmedi ya. Buraya da ikili şey koyacaktım da sauna. Para yetmedi. Bir de bir şey koyabilirim mesela. <clears throat> Ya buraya bir şey koyacağım ya buraya iki tane. İki tane olmaz da. Hatta bu bile burada olmaması lazım. O zaman bunu böyle böyle koyayım. Böyle. Böyle dursun. Açık olsun biraz. Belki dekorasyon koyarız. Var mı dekorasyonluk bir şeylerimiz? Mağaza. Kreasyon. Televizyon aldık. Havuza abi, havuza havuza. Millet orada yatarken seyredecek, anladın mı? İşte bu şekilde. Nasıl olsa olur. Köşede bence olsa güzel olur çünkü ama burada da kadınların soyunma odasına bakmasınlar. Aha böyle olsun. İyi. Buradan oturan da yandan izlesin. Dayı hadi sen yine iyisin ha. Ha vallahi iyisin ha. Kapandık. Hadi müsait be. Bana müsaade. Kapadık abi. Köpek gel bakayım benimle. Hadi gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Aa, boks açılmıştı la. Allah'a boks açıldıydı. Baksak mı acaba ha? Ha? Baksak mı? Neredeyiz? Buradayım. Şu sol taraf. Okey. Hava karanlıkmış. Bakalım ne var ne yok. Anladın mı? Hoppa pap. Girdik mi?
O 15.000 dolar. He. 7 seviye. Okey, 8'iz. Tamam, gidelim o zaman. Evim nerede? Gel. Şş. Gel. Parayı kazanınca şey yaparız. Hemen bir kayıt alalım. Zaten öbür tarafta başlayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün de güzel bir salon işlettik. Gayet iyi paramızı kazandık. Saunamızı açtık. Spamızı açtık. Yarın da bir boks salonunu alırız paramız olunca. Sonraki bölümde. Takipte kalmayı unutmayın.